Merhaba arkadaşlar. Ee, Minecraft'ta devam ediyoruz. Evet, maden.
Ben Nikeman. Hakan'ın yanında değilim çünkü bayağı uzakta Hakan'ın geldiği yer. Şimdi T P sorun olmasın diye ben kayık binip elimde sopayla sopayla şey yapıyorum. Hakan sen ne buldun oralarda?
Ben mi maden arıyorum? Oh, elmas!
Oh shit!
Let's go! Ah, sıkıştım. Ha.
De abi şimdi sen orada ölürsen var ya. Abi bence hemen gel.
Neyse. Ee, güzel. Elmas alıp geliyorum.
Elmasları kılıp hemen gel.
Yok ya, elmas alıp gelir miyim hiç?
Abi gel ya, manyak mısın ya? Şakan. Gel abi bence.
Olmaz, daha vardır burada.
Ay tamam vardır da şimdi ölürsen biteriz yalnız. Hayatımda gördüğüm en büyük cevher.
Oh.
Neyse abi. Abi bence gel artık ya.
Oh!
Yani.
Nereye düştüm lan? Oh, oha!
Ee, ben kendim.
Lapis lazuli. Ben burayı bırakmam.
Abi lapis önemsiz bir şey.
Olsun. Yine de maden değil mi?
Hey yo.
Zenginliğimizin olduğunun bir göstergesidir o.
Keşke server.
Her yer kömür burada İbo.
Bir dakika.
Aa, orada lav var.
Bir sürü çiçek toplayacağım.
Ona değmeden.
Çiçekler mana mı işe yarayacak? Ben kafalık yaptım bir tane.
İbo, sana T P mi atsam?
Hı. Hmm, at artık bence Hakan.
Warp var mı be, warp? Şöyle sana bakalım.
Manyak mısın oğlum? Varpa yok. Varpa yok diyorum. Warp yok.
Ah, var burada bir şeyler. Oh oğlum, şu maden çok güzel çıktı ya. Harika. Çocuk olduğumuz anlaşılıyor değil mi?
Ya abi sorun yok yani. Çocuklar video çekemez mi? Hem de yani tam çocuk sayılmayız.
Şeker. Şeker.
Değil mi?
on üç yaşındayız oğlum.
Yani on üç yaşında çok fazla değil. Yani çok az değil. Neyse ya, güzel.
Ay, uçmaya alışmışım.
Şş, ay domuzcuk, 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 domuzcuk.
Domuz buldu, ne hayret. İbo, domuzlarla uğraşacağına sen de ağaç falan yap. Bir şeyler yap sen de.
Hı. Girsene içeri. Domuz.
Ağaç yap. Ne güzel kelime kurdum ya. Ağaç yap İbo.
Ya domuz gidiyor. Ee, buldum. Ya havucumuz yok abi ya.
Abi köy bulmamız lazım bizim.
İbo domuzlarla uğraşıyor ya.
Onları çiftleştireceğim ben bekle.
Var mı başka bir şeyler? Kömürleri salla.
Bu artık bir atımızın olması zamanı gelmez mi? Uuu, bir yerlere atlamışım.
Ölmedin değil mi?
Hayır. Ya altında kocaman mağaralar varmış.
Ya ölsen burada gelirdi de. Soru işte benimki de. Neyse şu madene bayıldım ben İbo.
İyi, artık eve dön.
Hadi be. Aa bitti.
Şu lavlardan ben mağara arayacağım.
Aa, sonu yokmuş buranın.
Şu lavlardan ben mavi mağara arayacağım.
Tamam. Ee, bitti galiba bizim madenimiz. Arkadaşlar.
Ah be.
Burada disco vermeyi umuyordum. Ah. Nereye düştüm lan?
Kayboldum.
Aa ışık. Aa bir daha ışık.
Belki lavdır abi.
Oh shit wrong.
<laughs> Ne lan?
Neyse T P atıyorum.
Atma.
Az önce ne yapmışız lan biz yazılarla? Attım. Aa sıkıştım.
Ben, ben sana kayboldum demiştim.
<laughs> Sıkıştım. Aa sıkıştım, kurtar beni. Ha.
Hakan, az önce sana kaybolduk demiş miydim?
Ha.
Şaka yaptım, gel şimdi. Yani şimdilik şaka yaptım.
Neredesiniz? Evimiz nerede İbo? İbo evimiz nerede dedim sana. Sana nerede dedim. Abone olmayı unutmayın. Like tuşu aşağıda.
Evimizi ararken ne güzel bir.
Kanal sahibi bize trip atıyordu. Yok kanal kırdık da video yüklemiyorsunuz da. İlk kez video çekiyoruz arkadaşlar diyeyim.
Şimdi Hakan Can.
Ama video çok izledik.
Hakan Can'a gönderme yok burada Hakan. Adam ol. Şimdi
İsim niye veriyorsun?
abi onun Minecraft oynamadığı için, oynamadığı için nick adını bilmiyorum. Ya abi gerçekten kaybolmuşuz.
Oğlum suyu takip et. Su da kay... Lan!
Aa buldum buldum tamam.
Emin misin?
Aha. Hatta domuzcuk bak. Domuzcuk, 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 domuzcuk içeri gir domuz.
Oh iyi.
Lanet olsun domuz içeri gir. Hakan artık Hakan artık bu domuz bizim.
Oo ekinler büyüyor. Miğferin mi var senin?
Evet. Deriden yap.
Bende niye yok?
Deriden yaptım. Git kendine deri topla kardeşim ya.
Ya İbo.
Ne?
İşsizsin.
Hı hı.
Çok işsizsin. Sandık nerede?
Abi o var ya, o zombiye bir şey.
Sandık nerede? Ha.
Elmas. Kırık taş. Çakıldı salla. Bir daha kırık taş. Kömür. Ve demir. Hadi demiri eritelim.
Evet tamam.
Lapis lazuli vardı. Ha, yirmi dört tane. Oo iyi. Bende deri var, tamam mı?
Kaç tane?
üç.
Beş, iki tane de burada var. Beş tane. Yetmez. İki tane daha bulman lazım. Dur ben senin yerine toplayayım. Hakan sıçma.
Ben ne yapacaktım lan?
Ben at öldürecektim. Hı. Oo at.
Ha. Tamam neyse. Şimdi burada.
Attan da deri çıkıyor. Hı. Dur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kafasına. Hı.
Geldim. Neredesin?
Bu at bozuk.
At bozuk mu?
Evet.
Ha, boş ver o zaman.
Abi ya havuç lazım bize. Patates lazım ya.
Ee, arkadaşlar. <laughs> Abi benim lavaboya gitmem lazım.
O zaman videoyu durduralım. Hem de sana sıkıcı.
Dur durdurma.
Hakan çok gereksiz. Ya o zaman videoyu...
Tamam dur, ben tutarım biraz. Tamam tutarım.
Tamam az sonra videoyu durduralım. Ee, hem de biraz araya verelim çünkü sıkıcı, şimdilik daha bir şey bulamadık.
Evet arkadaşlar, biz dört saattir video için uğraşıyoruz.
Köy falan ararız.
Saate bak, saate bak.
Aynen. Hakan nerede, sen nerede olduğunu anlamasam da evet bence de.
Yukarıda.
Ha aynen. Uuu bayağı olmuş. Bugün Hakan Gil'de kalmam büyük şans ve zombiler geliyor, kaç kaç.
Ölüyorum. Biri vurdu, Nikeman diye biri vurdu bana.
Hayır oğlum ben vurmadım, zombiyi vurdum.
Sen Nikeman mı? Acıktım ben ya.
Git kendine lavabodan bir şey var. Ay buzdolabından bir şey.
Hayır, burada acıktım.
Ha o tamam o zaman.
Çiğ mi?
Hayır.
Çürük et yiyeyim mi?
Ye bir şey olmaz ki. Alt tarafı zehirleniriz.
Yani çok bir şey olmaz.
Şaka yaptım.
Ha, alt tarafı zehirleniriz değil mi?
Elimde... Oha ne zaman sabah oldu lan? Oha. Havada örümcek kokusu var.
Oha!
<laughs> Vurun oğlum vurun.
<laughs> Havada örümcek kokusu var.
Vurmasaydın o bize saldırmaz.
Kokusu değil, kendisi var. İbo.
Vurmasaydın o bize saldırmayacak.
Ben bak miğferine.
Ele hala galla gala gala gala.
Çok tip görünüyor.
Oo sen bana mı çektin la?
Ha.
Ekmeğimiz var. Ay hayır. Domuz dışarı çıkıyordu Hakan.
Çıksın.
Hayır o bizim domuzumuz.
Hayvan.
O bizim domuz. Bak şimdi Hakan. Hakan beni iyi çek. İyi çek.
Bu an yerine ayı belgeseli izletelim size. <laughs> Domuz özgürsün.
Çok tatlı. Oh no, ben Beyler onu gerçekten bilerek yapmadım.
Seni kurtardım.
Onu bilerek yapmadım biliyorsunuz.
Kesin. Hay kurtarmaz olaydım. Çukura düştü. Iy, domuzun gözleri ne biçim lan?
<laughs> Üstümüze uçtum.
Oh.
Piksel piksel.
Oy.
Hakan senin piksellerini ayıralım, gel şuraya.
Aa, domuzunu öldüreceğim senin.
O. Neyse öldür. Aa, burada domuz ağaçları var.
Domuz ağacı. İçeriden gelen sesler ne evlerinde?
Mantar dikelim bence, mantar ağaçlarımız olsun.
Çok fena zombi sesleri geliyor. Neden?
Çünkü orada zombi vardır.
Bence altta var. Ya da yanda. Bir yerden geliyor. Ah! Oha! Su geldi. İbo orada. Ah Creeper! İbo benle gel İbo.
Aa, ben uzaklardayım.
O taraf eşittir bu taraf. Hiç buraya geldin mi İbo?
Hakan sen kaybol. Bence onlarla fazla uğraşma. Senin iyiliğin için.
Neyse bir şey yok.
Oh yeah. Bize kemik lazım.
Zeki misanın. Neşeli ol ki genç kalasın. Bu dünyadan da zevk alasın. Neden çocuk şarkıları söylüyorum acaba?
Abi tamam çocuğuz da bu kadar abartma yani. Sonuçta biz iyi çocuklarız.
Neyse ben cevher eriteyim.
Dur lan dur lan dur lan. Hah. Bundan bir şey çıkmadı.
Cevheri.
Oğlum bu inekler bozuk ya. Hormonlanmış bu inekler.
Hormon inekler.
Hakan artık sana da miğfer yapabiliriz.
Var mı derin?
Hı hı.
Bakayım.
Sende kaç tane var?
Bende üç tane vardı.
Tamam gel. Ver onları bana. Ver.
Eti parçalarına ayırdık.
At. At bana dedim.
Al.
Et değil gerizekalı.
Ney?
Deri.
Ha. Ben de şu cevherleri eriteyim. Sonra benim teknem nerede?
Kırdım ben onu. Senin gri olacak. Senin kaskın gri olsun. Bir dakika hayır. İkimizinki aynı olsun.
<gasps>
Ne yaptın?
Aa, senin miğferin renkli olsun, renksiz olsun bence. Renksiz daha güzel. Şaka yaptım, bir dakika. Ben şuradan toplayıp geleyim. Evet, toplayıp geleyim.
Neyse. Ben de seyahate çıkıyorum artık. Abi tekstür pack'imi cidden beğeniyorum ama ben ya.
Onu bana at ya abi ya. Bir gün. Bir gün değil.
Hem de Optifine gerekmiyor. Ah, bot kırıldı.
Oo.
Ben de yayan devam ederim.
Önüne bakmadan gidersen böyle olur tabi.
Oo, şeker kamışı. Oo. Bizim oraya dikeriz. İbo seninkilerden buldum. Bak.
Domuz mu?
Ha, domuz. Neyse İbo ya abi, böyle bir yerde yaşamayı cidden isterdim ama zombiler şeyler dahi değil.
Hakan kaskını ben mi takayım, ben takayım, ne yapayım, neyse.
Ee, sen de kalsın şimdilik.
Abi benim bir envanterimi boşaltmam lazım. La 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 geç kalırsın. La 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 la. Abi bana şey yaptırdın. Hiç kullanmadık.
Olta mı?
Hı.
E tut balık.
Gelmiyor oğlum bana. Ben biliyorsun benim durumumu sen.
Abi mantarın içinde yaşasaydık ya biz, baksana ev gibi.
Hı hı. Mesela her yerimiz mantar kokusu.
Mantar kokar mı be?
Hı hı. Abi çok sıkıcı abi ya. Balık tutmak. Neyse belki oturarak tutayım da daha iyi olur.
Ee, İbo iki saattir oturuyorum.
Hayır şey Minecraft'ta.
Ah, popom yapışmış la.
Aha geldi vallahi. Aa geldi gitti ya. Geldi gitti ya.
İbo sen o oltayı bana ver.
Hayır abi tam tam kendim ayarlıyordum ya.
Geldiğimde. Abi balık tutmak kadar kolay bir şey var mı ya?
Abi bana gelmiyor Mark ya. Ben bende bir sorun var. Aha geldi. Anam ya boşa gitmiş, şaka yaptım.
Ah, madenler görünüyor. Ah orada ay soğumuş. Ama şuralarda maden var.
Ah.
Değil mi?
Bilmem. Var mı?
Benim ekrana bakıyorsun şu anda ondan.
Ee, evet ben balık tutuyorum. Tutamıyorum. Gelmiyorlar arkadaşım, balıklar gelmiyorlar ya. Hakan da Hakan da Kristof Kolomb'luk yapıyor.
Ne? Ne? Aa, yün. Koyun değil artık, yün. Gerçekte de yünler, yünleri besleyelim. Yünleri dağa çıkaralım.
Sana.
Koyuna yün olarak bakacağız hayatta da.
La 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 la.
Ben Ben nefret oluyor.
La la la.
Ben kaldırımdan atlayıp geliyorum ya.
Hakan bu videoyu bitirelim, bu sıkıcı olmaya başladı da.
Ben şu an çok güzel keşifler yapıyorum.
Ya tamam ya sen.
Yeşil su falan buldum işte.
Oha orada çok güzel bir şey vardı. Ve balık gene geldi. Gene kaçtı.
Ne avastı ne avastı.
Barış.
Virüs sana bozdu. Oğlum sıkıldılarsa izlemesinler yani. Diğerlerini izlesinler. Su çok güzel değil mi? Baksana bataklık burası. Sende de öyle görünüyor mu be? Ha?
Vardır herhalde ya. Bizim Evet arkadaşlar. Yarım bak Hakan keşfe çıktığından beri balık tutuyorum.
Bir tane tuttun mu?
Hayır. Bir tane bile gelmediler.
Zorunda. <laughs> Neyse, noter motel laf.
Ne diyorsun sen ya?
Ben gelip tutacağım sana işte kendi kendime anlamıyor. Ya aslında içimde çok
Aha geldi. Ama vallahi gel, geldi mi lan?
içimde çok güzel
Ya gelmedi ya.
aslında içimde çok güzel espriler var da <laughs> dışarı vuramıyorum bir türlü.
Niye?
Ha? Dışarısı bana çok soğuk geliyor.
<laughs> Sağa bak döverim.
Kıştayız, kıştayız oğlum.
Abi gerçekten çok gerizekalıca espriydi.
Ah.
Ben sapling düşüreceğim uzaktaki ağaçlardan. Çünkü saplingler güzeldir.
Oha.
Hakan altında lav vardı. <gasps>
Geldim. <laughs> Ama orası çok güzeldi.
Eve git şey yap. Sana eve gitsene.
Tamam eve gidip domuz var mı? Şey yaparım ben. Domuz varsa.
Bak hayır bak. Ben onu yanlış gördüm. Ne yap biliyor musun eve gidip? Kafalığını al.
Nerede?
Crafting table'ı. Nerede olacak abi?
Yok orada değil.
Abi bak videoda kendini rezil ediyorsun abi. Hani insana bu kadar salak olur mu, olunur mu diyor dedirtiyorsun yani.
Nerede bu? Ha buradaymış. Hmm. Iy, çok tipsiz oldum. Ben bunu takmasam.
Hayır.
Şuna bak. Bir gözüm yok ki. Ha zaten yoktu. Saç var ama orada. Gıcık oldum ama hoş duracak.
Abi saplingler niye düşmüyor ya? Sapling düşüren bir alet yok mu?
Amaçsız insanlar. Tahta var mı? Tahta tahta. Tahta var mı? Tahta tahta.
Aa.
Tahta var mı? Ah.
Sıktı değil mi? Neyse abi biz sonra de- devam edeceğiz.
Evet, bugünlük bu kadar. Ya da bu bölüm bitirelim artık bence ya. Hiç gerek yok. Evet arkadaşlar.
Bence bak şey bir şeylerin yapımını gösterelim bak en mantıklı.
Evet. Ee, ya bir tane daha Survivor çekelim. Ondan sonra yapalım. Tamam mı?
İnsanlar yapı yapmak istiyor abi.
İyi tamam o zaman. Hani bir şöyle modern ev yapısı yapıları çeker.
Aynen.
Aynen işte çok iyi olur. Ama bir tane daha Survivor çekmemiz lazım. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Ben İbrahim. Yani Likeman ve Hakan Feromonas. Görüşmek üzere. Bay bay.